Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Akinator oynayacağız. Yine ikinci defa oynayacağım aynı gün içinde. Bir tane isim buldum. O ismi bulamıyor arkadaşlar. Ve size çok nadir şey ödül veriyor. Şunu şey yapalım. Silelim. Şimdi Akinator'a girdik. Video çekiyor. Hatice gel. Beyler, Astronot Willy'yi seçeceğiz. Bakalım bulabilecek mi?
Bulamaz. <laughs> Biz bir kere denedik, bulamadı.
Aynen bulamadı.
Bu sefer bulacak mı bilemiyorum.
Astronot Willy belki izlersiniz. Linkini koyarım. Yani link koymam da ismini koyarım. Karakterin kadın mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin bacakları var mı? Evet. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin Brawl Stars? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır. Karakterin süper kahraman mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Hayır. Animasyon mu? Karakteri bir oyun karakteri mi? Hayır. Karakterin bir kitaptan mı? Hayır. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin insan mı? Evet. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin Japon animasyonu mu? Hayır. Öyle deseydik Kuba derdi. Neyse. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin bir diziden mi? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin bir sinema filminden mi? Evet. Karakterin okula gitmekte mi? Bilmiyorum. Karakterin savaşır mı? Evet. Karakterinin özel güçleri var mı? Hayır. Karakterin bir çocuk mu? Evet. Karakterin bir ejderha ile bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin bir korku filmi mi? Hayır. Karakterin kardeşi var mı? Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin siyah saçlı mı? Hayır. Karakterin çizgi film karakteri mi?
Ne yaptın?
Hayır.
18 yaşından büyük mü diyor?
Hayır dedim ben de işte.
O. Ha doğru ya.
Karakterin sarışın mı? Evet. Karakterin canavarlara karşı savaşmakta mı? Evet. Çünkü kaya canavarları var diye filmde.
Hı, biliyorum.
Bilemedi beyler. Bu ne? Tebrikler. Aşağıdaki seçeneklerden birini seçerek karakterini ve muhtemel bir Aki ödülünü keşfet. Beyler ben burayı keseceğim çünkü şey oluyor. Reklam.
Meydan okuduk sana.
Evet arkadaşlar, bilemedi. Ben yine devam etmek istiyormuş. Ben de evet dedim. Soru 31. Karakterin kılıç ile mi savaşmakta? Hayır. Karakterin bir kitap serisinde mi? Hayır. Karakterin daha önce filmde oynadı mı? Hayır.
Karakterini sen mi kontrol etmektesin? Hayır. Karakterin Japon mu? Hayır. Karakterini hiç televizyonda gördün mü? Hayır. Karakterin Marvel çizgi roman? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Hayır. Karakterin kitap karakteri mi? Hayır. Karakterin bebek mi? Hayır. Karakterin süper güçleri var mı? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta?
Evet. Amerika'da yaş.
Bilmiyorum. Belki Kanadalı, nereden biliyorsun? Karakterin zombilerle alakası var mı? Hayır. Karakterin savaşıyor mu? Evet. Karakterin bir çizgi filme ait? Hayır. Karakterin korku türünden mi? Hayır. Karakterin hiç uzayda bulundu mu? Evet. Karakterin Star Wars'ta oynamış mıydı? Hayır. Karakterin uzayla ilgisi var mı? Evet. Karakterinin bir geminin kaptanı mı? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin bir ismi? Evet. Karakterin ajanlık yapıyor mu? Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet. Karakterin aktör mü? Hayır. Karakterin Küçük Prens'ten mi? Hayır. Karakterin robotlarla bir bağlantısı var mı?
Var.
Var. Böyle robota çok iyi bakıyor. Robotu böyle duygusallaştırıyor. Robotun duyguları oluyor sonra.
Sessiz ol önce.
Karakterin bir Japon animesinden mi? Hayır. Karakter kötü bir mi? Hayır. Bulamayacaksın. Hayır. Bilemezsin ki. Evet. Ne biçim akinator? Karakterin sinemayla alakası var mı? Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Karakterin kılıcı var mı? Bıçağı var ama o kılıç sayılmaz. Hayır. Karakterin uzaylılara karşı savaşmakta mıydı?
Hayır.
Uzaylı yok muydu lan orada?
Yok.
Hayır. Karakterin bir öğrenci rolünde mi oynamakta?
Sen kaç kere oynadın lan? 3 kere.
Hayır. Ya ama bilemedi karakter. Hayır.
Of.
Karakterin silah kullanmakta mı? Hayır.
Ben benimkisinde de bilememiştim.
Karakter... Bir dakika ya, karakterin bir telefon oyundan mı? Hayır. Karakterin dövüşüyor mu? Evet yani. Karakterin çizgi romandan mı? Hayır. Karakterin Cartoon Network'te var mıydı? Hayır. Karakterin uzaylı mı? Hayır. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin bir anime karakteri mi? Hayır. Anime ne demekti ya?
Animasyon.
Ana neyse. Karakterin bir şeyler inşa ediyor mu? Evet. Karakterin çocuk mu? Evet. Karakterin Darling Franxx? Yok, hayır. Karakterin sinema sayesinde mi ünlü?
Hayır.
Evet, o sinemaya çıktım. Evet. Karakterin bir oyuncak mı? Hayır. Bir film. Karakterin bir filmleri aldı mı? Hayır.
Bak. Bak abi.
Evet, biliyorum.
Sigara içiyor.
Hani? Ay Pipo. Hayır.
Bilemedi, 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 bilemedi.
Bakalım bunlardan bir şey.
Astronot bile.
Ronald.
Billy.
Billy değil.
Willy. Willy.
Heh?
Bir yıl kalmış. Kalmış.
Oha lan.
Kalmış.
Sunita Williams. NASA takımının Müslüman bayan astronotu. Astronot Willy. Onayla. Fotoğraf koyak mı?
Hı hı.
Yeni karakter ekliyoruz. Şöyle. Hayır, şöyle yapalım. Uzayda bir yıl kalmış.
Billy.
Bir uzayda bir yıl kalmış ve onun Flash adında bir canlısı
Willy.
Hayvan.
Sarı bir canlısı var. Evet arkadaşlar, yazdım sonrakine. Yardım için teşekkürler. Desteği sayesinde Akinator artık daha da sihirli. İlettiğin veriler Akinator'un takımı tarafından en kısa sürede işlenecek. Okey. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Evde kal Türkiye.